NBA tarihinin en çok sayı atan 10 oyuncusu. 1 KareemAbdulJabbar. Toplam sayı 38.387. Kariyer yılları 1969-1989. Pozisyon pivot. Abdul-Jabbar, NBA tarihinin en çok sayı atan oyuncusu olarak öne çıkıyor. 6 kez NBA şampiyonluğu yaşadı ve 6 kez NBA en değerli oyuncu, MVP ödülünü kazandı. Skyhook adı verilen unutulmaz atış stiliyle ün kazandı. 2 KarlMalone. Toplam sayı 36.928. Kariyer yılları 1985-2004. Pozisyon, güç forvet. Malone, Mailman lakabıyla tanınır ve iki kez NBA MVP'si oldu. Utah Jazz'da uzun yıllar boyunca oynadı ve 14 kez NBA All-Star oldu. 3 LeBron James. Toplam sayı 2021 yılı itibariyle 35.367, kariyer hala devam ediyor. Kariyer yılları 2003 günümüz. Pozisyon küçük forvet. LeBron James, şu an NBA'de aktif olarak oynayan en yüksek sayı atan oyuncu olarak 3. sıradadır. 4 kez NBA şampiyonu ve 4 kez NBA MVP'si olarak önemli bir kariyere sahiptir. 4 Kobe Bryant. Toplam sayı 33.643. Kariyer yılları 1996-2016. Pozisyon şutör guard. Kobe Bryant, Los Angeles Lakers'ta efsaneleşti ve 5 kez NBA şampiyonluğu yaşadı. 18 kez NBA All-Star seçildi ve birçok unutulmaz anıya imza attı. 5 Michael Jordan. Toplam sayı 32.292. Kariyer yılları 1984, 1998, 2001, 2003. Pozisyon şutör guard. Michael Jordan, NBA tarihinde en büyük oyunculardan biridir. 6 kez NBA şampiyonluğu ve 6 kez NBA MVP ödülü kazandı. Air Jordan lakabıyla tanınır. 6 Dirk Nowitzki. Toplam sayı 31.560. Kariyer yılları 1998-2019. Pozisyon güç forvet. Alman oyuncu Dirk Nowitzki, 2011'de Dallas Mavericks ile NBA şampiyonluğu kazandı. Benzersiz atış stili ve uzun menzilli şutlarıyla bilinir. 7 Wilt Chamberlain. Toplam sayı 31.419. Kariyer yılları 1959-1973. Pozisyon pivot. Wilt Chamberlain birçok rekora imza atmış bir efsanedir. 100 sayılık tek maç performansıyla ünlüdür ve 7 kez NBA skor kralı olmuştur. 8 Shaquille O'Neal. Toplam sayı 28.596. Kariyer yılları 1992-2011. Pozisyon pivot. Shaq olarak da bilinen Shaquille O'Neal, fiziksel üstünlüğü ve dominant oyunuyla tanınır.
4 kez NBA şampiyonu ve 3 kez NBA MVP'si olmuştur. 9 Moses Malone. Toplam sayı 27.409. Kariyer yılları 1974-1995. Pozisyon pivot. Moses Malone, NBA'de 3 kez MVP ödülü kazanan nadir oyunculardan biridir. Kariyeri boyunca birçok farklı takımda oynamıştır. 10 Elvin Hayes. Toplam sayı 27.313. Kariyer yılları 1968-1984. Pozisyon güç forvet. Elvin Hayes, Washington Bullets, şimdi Washington Wizards ve Houston Rockets gibi takımlarda oynadı. Kariyeri boyunca 12 kez NBA All-Star seçildi. Daha fazla bu tarz içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz.